Vale, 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 vale.
İkinci part. <coughs> Kes! Kendime uyarı yapıyorum. İkinci part. Bu. Sakın bunu gidip birinci videoyla birleştirme, tamam mı? O kadar gerizekalı değilsin sen. Bu ikinci video. Ee, evet sizin konunuz bittiğiniz bitti, bittiğine göre
Marala marla.
<laughs> bittiğine göre Rose ızgara var mı? Var. Tamam. Nerede? Ha, dur bekle getireyim. Evet, kurulumu birazcık zor olsa da mükemmel zeki Rose ablamız halletti.
Hadi şimdi biz gidip biraz dedikodu yapalım da Cerim duymasın sanki.
Ya ne alaka ya?
Belki seni çekiştireceğiz.
Üf, Lisa. Evet evet hadi yürü yürü, Jeremy yemeği yapar.
Hadi yürü yürü gidelim. Ha işte. Neyse bakın şimdi ben size başka bir anımı anlatayım. Şimdi bir gün <laughs> ben Japonya'dayken, tamam mı? Tamam. <coughs> Bir tane kız geldi. Dedi ki Lisa. Lisa dedi, bu kanatları sana özel ürettik dedi. Biz dedi dünyanın en gelişmiş teknoloji şeylerini yapan şeylerin şeyiyim ben dedi. Yetkilisiyim dedi. Sana dedi bu kanatları yaptık dedi, rahat rahat uçabilirsin diye dedi. Ben dedim ki ya hiç gerek yok ama yani dedim. O da bana dedi ki ama Lisa lütfen bunları al yoksa gece rahat uyuyamam. Foşur foşur osur osur ağlarım dedi. Ben dedim ay tamam dur ağlama dedim. Aldım kanatları, tamam mı? Sonra çıktım yani İstanbul'a geldim. Türkiye'ye geldim. Gittim Galatasaray Kulesi'nin tepesine çıktım, tamam mı? Sonra taktım kanatları böyle "Wahoo!" diye uçtum. Hazarfen Çelebi değil, ben buldum uçmayı ilk.
Allah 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 Allah. Lisa bir gelir misin?
İşte ondan sonra ne?
Gelsene.
Köpek düzgün söyle.
Gelir misin?
İyi geleyim bari şap şap. Ya Rose şey diyecektim, böyle Berlin'e veya Fransa'ya vesaire ya da herhangi bir şehir dışına geziye mi gitsek bu final sınavlarından sonra?
Mantıklı aslında, gidebiliriz.
Otel işini falan ben ayarlarım, sorun yok.
Okey, yaparız. Üşenmezsem.
Yurt dışı mı şehir dışı mı gidelim?
<laughs> Yurt dışı.
Okey.
Ha bu arada bir şey soracağım.
Hı.
Bu Jeremy falan Lisa'dan mı hoşlanıyor?
Evet.
Ya onun hoşlanacağı zamana tüküreyim ben.
Ki normal bir şekilde hoşlanmaya geçtim. Hani Cerim'in lisede bir tane yeşil defteri vardı boş, hatırlıyor musun?
Evet.
Ha işte hazır evde o boş defteri buldu. Şimdi liseyle ilgili öğrendiği her şeyi oraya yazıyor.
Ne?
Ha.
Şaka.
Yok kız. Bana okutmuyor ama yazdığını biliyorum.
Gizlice alıp okusana.
Niye oğlum, ben lisanı sattım?
Ben olsam şimdi açıp okumuştum.
Allah'ım ya, vermiyor ki, saklıyor sürekli, bir yere kaldırıyor.
<laughs> Nereye saklayabilir ki yani? Halının altı, yastık altı, dolap ya da kilitli bir çekmece varsa kilitli bir çekmece ya da giysilerin arası.
Yok kız. Her yeri aradım ama bulamadım hiçbir yerde.
Bence kıçında gezdiriyor. <laughs>
Bilmiyorum. Lisa seviyor mu?
Ya! Şu an şu an bilmiyorum ki.
Sana bacısı, bacışı, bacısısın nasıl bilmiyorsun?
Söyle birinden hoşlanırsa bunu şey yapmaz zaten. Ben ona kanka sen ondan hoşlanmaya başlamışsın diyene kadar kendisi bile fark etmez. Fark etmemezlikten gelir.
Niye?
Çünkü mal.
Aa, sen arkadaşının arkasına ne kadar ayıp şeyler diyorsun.
Yalansa yalan de.
Yalan desem yalan olur.
Ha işte şu an Jeremy'den hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu bilmiyorum. Hoşlanıp hoşlanmadığını öğrenebilirim ama hoşlanmıyorsa?
E
E işte hoşlanmıyorsa ne olacak?
hoşlandıracağız. Sen Lisa'nın yanında böyle öv, tamam mı?
E.
Öv böyle güzel Jeremy'yi falan. Hoşlandık yani bir şekilde, hoşlanmıyorsa da.
Ok anladım tamam.
Hallederiz herhalde.
Ha ha.
Hı.
Bunu buraya koyalım. Oh mis.
Jeremy, şu ilerideki etleri kessene, şunu al. Şu et, oh! Şu etleri kes işte. Al.
Aa, dur dur et yanıyor.
Et mi yani, yok.
Sus. Please. Şimdi burada uslu usludur tamam mı? Kudurma.
Ya. Ne kuduracağım ya.
Ne kuduruyor ya?
Ya!
Bekle.
Ya!
<laughs> Hava çok kötü olmaya başladı. Bir dakika. Lisa?
Ha canım.
Sen o şortla, o ince üstündeki hırkayla, içindeki pijama takımı zaten kısa. Lan nasıl duruyorsun sen öyle?
Ya duyarım işte. Ya aslında biraz üşüyorum ama çok da umurumda değil açıkçası.
Ha, Allah'ım. Ok. Şimdi ne yapacak? Ha et yapıyoruz değil mi ya? Ben de bu etler niye benim elimde diyordum.
Jeremy ya.
E, efendim.
Tut bakayım sen şunu.
Niye?
Siz, siz ne ya? Sen bunu spatulayla sen, sen bunu, bunu nasıl çevirebiliyorsun ki? Yani sen şöyle Aa!
Lisa ne yaptın?
Lan!
Ne? <laughs>
Gerizekalı!
Ne gerizekalısı?
Ya ne yapıyorsun?
He, üstün yansın, öyle kal. Sen ateş ateş al burada. Ortamı daha da ısıtalım değil mi? Zaten hava soğuyor. İyi fikirdi. Niye söndürdüm ki ben, değil mi?
Ya! Çıkartırdım şöyle iki yerlerde geçerdi.
Lisa, üstündeki hırka farkındaysın. Çabuk alev alan bir şey.
Ya. Ama hırkam gitti.
Suç bende yani şu an.
Ya ama. Canım hırkam gitti. Artık götüm donuyor şu an.
Şşş, tamam Lisa, tamam dur. Al şunu.
Hala üstüm ıslak ama. Neyse pişir şunları. Ben diğerlerinin yanına gidiyorum.
Git.
Ne haber?
İyi de senin niye modun yok lan? Ve sen sen Jeremy'nin ceketini mi çora?
Ben çorlamadım. Kendi verdi.
Kendi mi verdi?
Evet çünkü ben Jeremy'ye laf atarken falan laf atayım derken yanlışlıkla hırkamı yaktım. Ne?
Tamam, o, o normal bir şey. Hırkanı yakman normal.
Jeremy de Jeremy de benim üstümün yanmasını durdurmak için salak dereden su doldurup üstüme kovayla su fırlattı.
Elisa başka nasıl don...
Yani iki dakika çıkartıp sallasaydık bence geçerdi.
Bence...
Aynen Lisa. Sen de yanardın kanka.
Evet. Üstündeki hırka çünkü hani.
Neyse işte sonra o beni ıslattığında kıçım donduğu için hem ıslak hem üstüm şey olduğu için ince olduğundan dolayı neyse zırlama dedi verdi işte kıyafetini.
Hmm, anladım.
Neyi anladın?
Hiç. İşte. Gayet yapılması gereken bir şey yapmış.
Ne işte?
Ne?
Bizim odun Jeremy gayet de normalde yapılması gereken bir şey yapmış. Gerçi başka bir erkek olsa gelip sana bir de sana yani ceket verir miydi orasını bilemem.
Verirdi bence.
Hmm, verir miydi Arthur? Sence?
Bence bilemiyorum, kankamın değerini değil.
Evet, bak değerini bir çocuğun.
Asıl siz benim değerimi bilin.
Abiniz geldi. Al kanka, bu da bize.
Arigato.
İlk ben yiyeceğim. Hmm. Uf, mükemmelim. Çok yetenekliyim.
Oh! Bal gibi olmuş, bal.
Evet, çünkü ben yaptım. Usta şef Jeremy yaptı. <laughs> Ay, yiyemiyorum. Hmm. Bak gibi şaka şaka çok güzel olmuş.
Eh, idare etsin bari.
Lisa daha ağzına atmadan idare etsin bari deyip yedim.
Evet.
Hı, okey. Bunları buraya atalım. Okey. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz? Bence Allah bilir.
Lisa.
Aa,
Ne?
doğruluk mu cesaretlik mi yapalım mı?
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Hı hı.
Yani bilmem. Bana fark etmez.
Tamam o zaman. Hmm, şey vereyim mi?
Ç- çarkı açtın mı sen?
Hı hı.
İyi çevir hadi.
Bir saniye bekleteceğim. Malum çarkta premium olmadığı için çarkım reklam oldu. <laughs> Heh, tamam. Gönderiyorum. İlk soran olsun, ikinci cevaplayan.
Okey.
Rose soruyor.
<laughs>
Arthur cevaplıyor. Lan doğruluk diyorum.
Abi Lisa'ya gelseydi aklımdaki soru ideal erkek tipin ne diyecektim ama şimdi bunu Arthur'a sorarsak çok yanlış anlaşılır.
Ah!
Niye benim ideal erkek tipimi merak ediyorsunuz ya?
Bilmem. Merak işte.
Ben biliyorum ama merakı Rose. Almayayım ayağımın altına.
<laughs> Neyse. Hem. Doğruluk. Temizlemen Arthur soruyorum.
Sir Jeremy.
Ekipte en nefret ettiğin kişinin... Dur. Nasıl bir cümle lan bu? Ekipte en gıcık kaptığın kişinin niye gıcık kaptığın sebebi.
Jeremy ve Lisa.
Lan birini seç. En gıcık diyorum.
İkisi de çok gıcık. Jeremy oyun oynuyor, mesajlarıma bakmıyor. Lisa da sürekli kudurup etrafı mahvediyor. Etrafın içinden geçiyor.
Teşekkürler iltifat için.
Sağ ol canım sen de.
Evet, çark deniyor Slayers ve
Lisa soruyor.
Lisa soruyor. Lisa kime soruyor? Arthur. Aa, Jeremy!
Jeremy.
<laughs>
Doğru, doğruluk mu cesaretlik mi?
Aa, senin cesaretlik şeylerine çok güvenim yok. Doğruluk.
Ne sorabilirim ki ya? Arthur mu ben mi?
O nasıl bir soru Lisa?
Bilmem, başka soru gelmedi aklıma.
Yani bu soru o kadar basit ki rahat rahat cevaplayabilir her insan. Yani Allah aşkına. Sen varken Arthur'da kim? Şaka. Arthur. Tabii ki Arthur. <laughs>
Ayıp Jeremy. Sana inanamıyorum Jeremy. İlk başta beni seçtin ve beni seçmemeliydin, seni lanet olsun.
Ne alaka lan?
Lisa'yı seçmeliydin.
Lan ne alaka?
E ne var, onu sevmiyor musun?
Arkadaş olarak evet.
Arkadaş olarak mı? Şüpheli.
Ya Arthur bir canım arkadaşım.
Aa, e bunlar da bilmiyor muydu Rose?
Ne?
E siz Jeremy'nin sana hoşlandığını bilmiyor muydunuz?
Jeremy liseden mi hoşlanıyor?
Aa, aman tanrım. Arkadaş.
Ağzımdan kaçma.
Aa, ağzından kaçtı Jeremy, kusura bakma kanka.
Kanka yalan bilgiler niye ağzından kaçıyor?
Yalan bilgi olsa ağzından kaçacağını düşünmüyorum.
Öyle bir şey olsa öyle bir şey olduğunu ben biliyordum, olurdum değil mi? Ben, ben bilmiyorum.
Hı hı. Ya şey, benim şey yapmam gerek. Şimdi şöyle, hani benim üstüm ıslaktı ya, biraz kurudu. Ben havada, havada soğuk oldu. Ben gideyim üstümü falan değiştireyim. Hadi size kolay gelsin.
Aa, niye kaçtı lan bu? Niye kaçtı?
<laughs> Niye kaçtı?
Niye kaçtı?
Niye kaçtı Ron?
Hem bilmem artık sence?
Ne bileyim gerizekalı, sen daha iyi tanıyorsun. <laughs>
Düşünelim, tartışalım. Hım.
Hem niye kaçmış olabilir ki?
Belki lisede bir yaş konuşuyoruz. Bir dakika dur. Tüm, tüm hamalım gitti ya.
<laughs> Seni bir oy oy aa.
<laughs> Ee, belki lisede bir his uyandırmıştır. Olamaz mı?
<laughs> Ölebilir.
Evet olabilir. Değil mi Jeremy? Yok yalan.
Dürüst ol Jeremy.
Neyi?
E sen de istemez miydin?
Neyi?
<laughs> Seni sevmesini.
Kimin?
Lisanın.
Zaten seviyor. Arkadaş, arkadaş.
Arkadaş olduğunu düşünmüyorum şahsen yeşil defterinle.
<laughs> Ne defteri?
Sen benim defteri bilmediğimi mi zannediyorsun? Tırrik. Sen giderken ben geliyordum.
Ne defteri be? Ne saçmalıyorsun? Sofran mısın sen?
Şizofren zihin.
Hem o, o defter eski bir kere, tamam mı?
Kız ne eskisi, geçen doldururken gördüm ya seni.
Geçen büyü yapıyordum. <laughs>
Aynen Jeremy, ben de Tarık Mengüç.
Tamam tamam. Geçen tamam bir şeyler yazıyordum ama alakasız.
Çıkar göster defterini.
Defterim yanımda değil ki.
Haha. Sen her yere götürüyorsun ya onu tırrek.
Yalan, her yere götürmüyorum bir kere.
Doğru, tuvalete götürmüyorsun.
Nereden biliyorsun?
Lan orayı da mı götürüyorsun? Gerizekalı.
Hem madem defteri gördün. Hem biliyorsun. İçine baktın mı?
İçine bakmadım ama biliyorum.
İyi tamam, bakmadıysan sorun yok.
Bir dakika yani baksak daha fazlası mı çıkardı?
Ne alaka? Neyse ben şey yapacaktım. Şey.
Jeremy şu an senin gizlice kızın evine gidip kızı gözetlemediğine bile şüphem.
<laughs> Neyse. E, e, şey yapacak bir şey kalmadı. Evet Raziyelerim. Kene kanalıma hepiniz hoş geldiniz ne ya?
<laughs>
<laughs>
Hatlar karıştı.
Bitirişte giriş karıştı. <clears throat> Kamerayı da alayım, yerde çekiyorum. Evet Raziyelerim, videomuz, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee,
Girl, what the fuck?
ses daha arka müzik vakti gelmedi. <clears throat> Ee, işte bu kadardı yani. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, lütfen yorum yapıp ondan sonra fikrin fikir varsa, video ile ilgili herhangi fikir varsa yazıp ya da video fikri varsa yazabilirsiniz. Veya veya hmm, video beğenebilirsiniz. Ya da beni be, beni takip ed- edin de lan. Bana abone olabilirsiniz.
Lisa'ya da olabilirsiniz.
Evet, Lisa'nın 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 şey ıh, ıh, unuttum. Neyse, tüm videolarını izleyebilirsiniz. Ondan sonra da video izlemeyi üşenirseniz e, Zona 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 filmini izleyebilirsiniz. E, ondan
Video izlemeye üşenen kişi gidip kırk beş dakikalık filmi mi izleyecek o?
ses. Ben haklıyım, tamam mı?
Tamam bacım.
Heh. Böyle adam edeceksiniz erkekleri de. Tamam. Neyse. İşte ondan sonra. <laughs> Öyle yani. Lisa'nın kanalına abone olun. Bu kadardı yani. Görüşmek üzere. Bye bye.
Çıktı.